Mesela 4 tane uygulama önerdim. Bu 300 lira, 400 lira, 500 lira, belki de daha fazla görevlere göre, yani sizin yaşınıza, cinsiyetinize, bulunduğunuz şehre göre size görevler, anketler geliyor. Bunları çözüyorsunuz ve size belli başlı paralar veriyor. Eğer bugün sizlerle para kazandıran uygulamalar serisiyle karşınızdayım. Bugün karşınıza 4 tane uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulamalar çeşitli basit görevler yaparak para kazanabileceğiniz uygulamalar arkadaşlar. Ben kendim bizzat deneyimlediğim ve kullandığım uygulamalar. Yani boş vakitlerinizde basit görevler yaparak, anket olsun, görevler olsun para kazanıp bunları biriktirip çekebilirsiniz. Bu arada Çiçek Sepeti'nde çok güzel indirim kodları var. 50 lira, 100 lira, 400 lira. Bu sayede ben ucuz alışveriş yapıyorum. Onun da videosunu geçen çekmiştim. Şuraya videoyu ekliyorum. Çiçek Sepeti indirim kodları. Bu videoyu mutlaka izleyin ve videonun açıklama kısmında, Çiçek Sepeti videosunun açıklama kısmında indirim kodlarının linkini koydum. Oradan girip indirim kodlarından da mutlaka yararlanın derim arkadaşlar. Ben yararlanıyorum. Sizin de işinize yarasın isterim. O yüzden o videoyu da mutlaka bakın. Bugün sizlere bahsedeceğim görevlerde, anketlerde davet kodları da olacak. Açıklama kısmında ben anlattığım şeyi adım adım yazacağım. O davet koduyla üye olursanız hem size belli başlı bir benim davet linkimi kullandığınız için para gelecek. Hem de bana puan gelecek bu sayede arkadaşlar. O yüzden davet kodlarını mutlaka açıklama kısmından bulup öyle uygulamalara kaydolun derim. Bu uygulamaları ben bizzat kullanıyorum. Güvenilir ve gerçekten güzel uygulamalar. Yani mesela atıyorum bir uygulamadan ayda 100 lira kazanabilirsiniz. 150 mesela. Ama yani böyle bir çok çok da bir para beklemeyin yani. Bu ek gelir gibi olarak düşünebilirsiniz. Yani mesela 4 tane uygulama önerdim. Bunlardan ayda 300 lira, 400 lira, 500 lira, belki de daha fazla görevlere göre, yani sizin yaşınıza, cinsiyetinize, bulunduğunuz şehre göre size görevler, anketler geliyor. Bunları çözüyorsunuz ve size belli başlı paralar veriyor. Eğer hazırsanız şimdi hemen anlatmaya geçiyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bu tarz videolardan haberdar olmak için takipte kalmayı unutmayın. İlk bahsedeceğim uygulama Anket Cepte uygulaması arkadaşlar. Bu uygulama sizin yaşınıza, cinsiyetinize, yaşadığınız şehre göre belirli başlı anketler veriyor arkadaşlar. Bazen 10 lira oluyor, 20 lira oluyor, bazen 5 lira oluyor. Yani anket sayısındaki sorulara göre size para veriyor. Yani 2500 puan olduğunda, yani 25 liraya ulaştığında paranızı çekebiliyorsunuz. Bu da aslında çok zor değil. Bazen bir hafta içerisinde 5 tane, 10 tane anket gönderiyor. Ama sizin bunlara uygunluk derecesini sağlamış olmanız lazım ve kesinlikle doğru cevaplar verin. Yanlış cevaplar verirseniz ve uymazsa sizi sistem anketten atıyor ve 3 lira veriyor mesela. 25 lira verecekken 3 lira veriyor. Öyle şeyler de oluyor ama en azından birikiyor yani. Hiç vermemesinden iyidir. Yani anketi tamamen çözdüğünüzde de zaten sizin alacağınız 20 lira ise 20 lirayı anında tak veriyor. Yani 25 lira olduğunda zaten çekebiliyorsunuz.
Benim davet linkim açıklama kısmında, bu uygulamaya da kaydolurken kullanırsanız size puan veya para gelir. Anketcepte uygulaması. İkinci bahsedeceğim uygulama ise İki Yengeç. Bu uygulamayı ben yeni kaydoldum ve şu an 7-8 lira kazandım. Yani dün kaydolmuştum. Orada profil bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Ondan sonra belli başlı anketler veriyor sizin hakkınızda bilgiler. Bunları dolduruyorsunuz. Size her hafta mesela 5 tane anket geliyor, 3 tane anket geliyor. Uygunluk derecesine göre anketler geliyor. Bunlarla da para kazanabiliyorsunuz. Orada da yanlış hatırlamıyorsam 50 lira olduğunda paranızı çekebiliyorsunuz. Onun için de açıklamaya kod ekledim. Oradan kodu kullanarak kaydolursanız size de daha çok para gelme imkanına ulaşmış olursunuz. Üçüncü anlatacağım uygulama ise Everyman9 uygulaması. Bu uygulama genellikle video izleyerek para kazanıyorsunuz. Mesela 15 saniyede 2 video izliyorsunuz bir gün içerisinde ve size video başı 3 lira veriyor. Günde 6 lira kazanıyorsunuz. Ve arkadaşlarınızı davet ede ede 100 lira daha kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde uygulamayı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben her gün 2 adet video izliyorum. Bunlar da genellikle film fragmanı oluyor. Atıyorum video 1 dakika ama ben 15 saniye izleme kotası koymuşlar 3 lira için. 15 saniye izliyorum ve çıkıyorum. Yani gereken şartları yerine getirmiş oluyorum. Her gün oradaki para birikiyor. Aylık 100 lira yapıyor. Ama yani neyden kötü? Kim kime 1 lira ya da 5 lira verir bu devirde. Yani kimse kimseye bir para vermez. O yüzden yine parayı küçümsemeyin. Yani paranın azı çoğu olmaz. Bu tarz insanlara nefret ediyorum yani. 50 lira için mi uğraşacağız, 100 lira için mi? O zaman sana kim veriyor parayı, kim ne yapıyor yani? Yani bunu bir düşün yani, bir akıl et yani. Kim sana para veriyor? Onu düşün, ondan sonra bana gel. Eğer herkes herkese çok para veriyorsa bana da gel para verebilirsin harçlık olarak. Yani bunu da söylemek isteyeyim sayın çok bilmiş kişiler. Her neyse. Ondan sonra bu uygulamada bu şekilde paranızı kazanabilirsiniz. Aylık 90-100 ve davet ederek de daha çok kazanabilirsiniz. Zaten her gün minimum 6 lira kazanıyorsunuz ve ayda 90 TL ediyor ve davet ederek de kazanabilirsiniz. Uygulamadaki, açıklamadaki kodumu girerseniz de size daha çok anket veya para veya ödül gibi şeyler de geliyor. Bunu da unutmayın. Son olarak bir uygulamadan daha bahsetmek istiyorum. Bu arada bunlar sponsorlu değil. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Son bahsedeceğim uygulamada Bounty uygulaması. Bu da zaten bilenler belki bilebilir. Bu uygulamada da size görevler veriyor, anketler veriyor. Bunda da sanırım 20 ya da 25 lira olduğuna çekebiliyordunuz. Yanlış hatırlamıyorsam. Ayrıyeten size gizli görevler veriyor. Mesela şu petrole git diyor. Oranın tuvaletinin resmini çek diyor. Sana 50 lira veriyor. Ya bunlar sizin tercihinize kalmış. Zorunlu değil. Ama bunları yaparsanız daha çok para kazanırsınız. Onun dışında size anketler veriyor. İşte yaşadığınız şehirle, hayatla alakalı. Bu tarz anketler veriyor. Siz bunları yaptıkça size daha çok geliyor. Ama size gelen görevleri, anketleri mutlaka yapın ve atlamayın. Eğer atlarsanız veya yapmazsanız size anket sayısı az geliyor. Yani siz de az kazanırsınız. Bunu da diyebilirim.
Benim davet kodlarımda üye olun, size daha çok görev gelir veya para gelir, puan gelir. Ve bu arada o davet kodlarını arkadaşlarınızla paylaşırsanız size daha çok para gelir, görev gelir. Bunları da yaparsanız bu şekilde artabilir. Yani bunlar boş zamanlarınızda, yani otururken canım sıkılıyor işte. Gündemle alakalı oraya anket koymuş adam mesela. Hem gündem hakkında bir fikriniz oluyor hem de aynı zamanda para kazanıyorsunuz yani oturduğunuz yerden. Yani neyin kötüsü yani boş boş durmaktansa yani günde 20 lira kazansanız bu uygulamadan ne ala ne güzel yani kim kime 20 lira veriyor. Ya ben böyle düşündüğümde insanlar bana kızıyor mesela. Bunun için mi uğraşıyorsun, bunun için mi yapıyorsun, bunun için mi insanlara anlatıyorsun? Yani Anketcepte 25 lira olduğunda çekiyordunuz. Diğerinde 50 lira olduğunda, bunda da 10 lira olduğunda çekebiliyorsunuz. Gayet güzel ve kullanışlı bir uygulama diyebilirim. Ve son olarak bonus olarak bir uygulamadan daha bahsetmek istiyorum. Bu arada bunlar sponsorlu değil. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Son bahsedeceğim uygulamada Bounty uygulaması. Bu da zaten bilenler belki bilebilir. Bu uygulamada da size görevler veriyor, anketler veriyor. Bunda da sanırım 20 ya da 25 lira olduğunda çekebiliyordunuz. Yanlış hatırlamıyorsam. Ayrıyeten size gizli görevler veriyor. Mesela şu petrole git diyor. Oranın tuvaletinin resmini çek diyor. Sana 50 lira veriyor. Ya bunlar sizin tercihinize kalmış. Zorunlu değil. Ama bunları yaparsanız daha çok para kazanırsınız. Onun dışında size anketler veriyor. İşte yaşadığınız şehirle, hayatla alakalı. Bu tarz anketler veriyor. Siz bunları yaptıkça size daha çok geliyor. Ama size gelen görevleri, anketleri mutlaka yapın ve atlamayın. Eğer atlarsanız veya yapmazsanız size anket sayısı az geliyor. Yani siz de az kazanırsınız. Bunu da diyebilirim. Benim davet kodlarımda üye olun. Size daha çok görev gelir veya para gelir, puan gelir. Ve bu arada o davet kodlarını arkadaşlarınızla paylaşırsanız size daha çok para gelir, görev gelir. Bunları da yaparsanız bu şekilde artabilir. Yani bunlar boş zamanlarınızda yani otururken canım sıkılıyor işte. Gündemle alakalı oraya anket koymuş adam mesela. Hem gündem hakkında bir fikriniz oluyor hem de aynı zamanda para kazanıyorsunuz yani oturduğunuz yerden. Yani neyin kötüsü yani boş boş durmaktansa yani günde 20 lira kazansanız bu uygulamadan ne ala ne güzel yani kim kime 20 lira veriyor. Ya ben böyle düşündüğümde insanlar bana kızıyor mesela. Bunun için mi uğraşıyorsun, bunun için mi yapıyorsun, bunun için mi insanlara anlatıyorsun? Yani ne için anlatayım, yani ne için anlatayım? Yani bu uygulamaları kullanabilirsiniz yani kazan kazan mantığıyla insanlara belli başlı uygulama bir şeyler sunuyor. Hem uygulamaları kullanılıyor, onlar para kazanıyor hem de siz kazanıyorsunuz yani. Çok para olmasa da yani bu 4-5 uygulamadan ayda mesela minimum 500 lira kazanabilirsiniz yani yalan değil yani bir deneyin yani sürekli girin, aktif olun, deneyin. En kötü 500 lira kazanırsınız yani niye kazanamayın? Daha da başka bir sürü uygulamalar var. Onları da çekeceğim, anlatacağım. Bu videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun. Bir sonraki para kazandıran uygulamalar serisinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.